Sevgili arkadaşlar selamlar. Bugün yine yatırım kültürümüze katkı sağlayacak ve özellikle bu işi ciddi bir şekilde yaparak uzun soluklu yapmak isteyen dostlara dokunacak bazı konulardan bahsettiğimiz videolarımızdan birisindeyiz. Bugünkü konumuzda ne olacak? Açığa satış konusu olacak. Biliyorsunuz tüm dünyada etkilerini şiddetle gösteren salgın da özellikle Mart ayına kadar çekebiliyoruz Türkiye'deki geçmişini salgının. Mart başındaki yavaş yavaş borsalarda artan tansiyonla beraber özellikle de gelişmiş ülke borsalarındaki ani fiyat düşüşleriyle beraber kendi borsamızda da özellikle de Mart 10'la beraber 130 binlerden 80 binlere doğru şiddetli bir endeks kaybı gördük. Tabii yatırımcı panik oldu. Panik olduğu için de kanun koyucunun görevlendirmiş olduğu borsalar ve kurullar tedbirler almaya başladılar. Bu tedbirlerden en yaygını da neydi? Açığa satıştı. Açığa satışla beraber fiyatlardaki aşırı inişlerin önüne geçilmeye çalışıldı ve bunun doğrudan doğru etkisi de tabii hacim kaybı oldu. Bununla ilgili olarak da borsa teyakkuzunu devam ettirdi ve nereden baksanız Mart ayında alınmış olan açığa satış yasağı tüm hisseleri bağlayan ne zamana kadar devam etti? Haziran başına kadar devam etti. Haziran'da ilk adım atılarak özellikle en güvenilir hisse senedi olarak kabul edilen BIST 30'a dahil kağıtlarda açığa satış yasağı kaldırıldı. Yani işlem hacminin daha fazla olması, yatırımcının aşağıya da yukarı hareketlerde daha bir rahat düşünebilmesi imkanı ve gerekirse de sermayesini kullanarak aşağı düşecek olan kağıtlarda ödünç aldığı kıymetleri, Takasbank'ın ödünç kıymetlerle ilgili olan piyasasından almış olduğu kıymetleri satarak düşüşten de para kazanma imkanını tekrar kavuştu. İşte bu dönem diğer başka destek kararlarıyla beraber özellikle volatilite bazlı tedbirlerle beraber devam ederken en sonunda bu hafta neyi gördük? 20 hisse senedini daha ekleyerek nereye? Söz konusu BIST 30 kağıtların üzerine BIST 50'de de 50'nin tamamında yani artı 20 kağıtta dahi açığa satışa imkan verildi. Bu hem salgının şiddetinin azalması hem işte aşılama ve diğer işte tedbirlerle beraber hem de sermaye piyasası yatırımcılarının biraz daha rahat etmesi açısından güzel bir işaret. Umarım etkisini o şekilde gösterir ama bunun somut sonucu ne olacaktır? Özellikle de açığa satışa imkan verilmesinin daha fazla işlem hacmi likidite demektir. Unutmayınız, likidite borsaların özüdür. Yani almak isteyenin alabileceği, satmak isteyenin satabileceği bir ortam sağlamaktır borsaların görevi, pazarın görevi. O noktada açığa satmak demek neydi? Tekrar hatırlatıyoruz. Fiyatının düşeceğini düşündüğünüz hisse senetlerini ödünç alarak satmak anlamına geliyor. Hele bir de algoritmik trading dediğimiz, yani yazılımlarla çok hızlı işlem yaparak yapılan ticarete de imkan veriliyorsa ki borsamızda bu mevcut ki çok da şikayete sebebiyet veriyor. Gün içerisinde çok yoğun bir şekilde açığa satış işlemlerinde olduğunu görüyoruz. Mesela Amerika'da da en son yaşamış olduğumuz GameStop olayında da aynı şekilde de açığa satış yapan ve işleri bu olan eski Soros gibi büyük spekülatörlerin içerisinde olduğu nevi değiştirerek kurmuş oldukları hedge fund dediğimiz serbest yatırım fonları yoluyla yapılan açığa satışlardan bizar olan küçük yatırımcıların birleşerek GameStop hisse senetlerinin fiyatını 17 dolarlardan 500 dolarlara kadar çıkartarak mesela bu örnekte Melvin Capital şirketinin daha doğrusu hedge fund'ının 12,5-13 milyar dolarlık neyinden, portföyünden 3-3,5 milyar doları zarar olarak açıklamasına neden oldukları bir dönemi de yaşadığımız için açığa satışın önemini ve işlem hacmini ne kadar arttırdığını buradan anlamak mümkün. Dolayısıyla bu hacmin artması ve söz konusu o yeni 20 hisse senedinde daha fazla hareket olacağı anlamına geliyor. Ha bu hareket yukarıda olabilir, aşağıda olabilir. Tabii ki o gelen haberlere göre değişecektir diyerek sizleri saygıyla selamlıyorum ve videomu burada bitiriyorum.